Çin'i neden ziyaret etmeniz gerektiğini biliyor musunuz? Nefes kesen yedi harika yeri keşfetmeye ne dersiniz? İlk olarak Çin Seddi'nin ikonik yapısı. Tarihin en uzun yapısı boyunca yürüyün ve antik havayı içinize çekin. Sırada Pekin'deki Yasak Şehir var. Bu saray kompleksi, göz alıcı mimarisi ve imparatorluk tarihiyle büyülüyor. Xi'an'da arkeoloji meraklıları için mutlaka görülmesi gereken bir yer olan Terrakotta Ordusu sizi bekliyor. Ardından gökdelenleri, alışveriş merkezleri ve özellikle The Bund'daki hareketli gece hayatıyla Şanghay'a doğru yola çıkın. Doğa severler, Guilin'in karstik dağları ve nehir manzaraları tam size göre. Huzurlu bir tekne turu veya çay bahçelerinde bir yürüyüş için mükemmel olan Hangzhou'daki Batı Gölü'nü kaçırmayın. Son olarak Zhangjiajie'nin hayranlık uyandıran kaya oluşumları ve cam köprü, doğanın en muhteşem hali. Çin'in harikaları sizi bekliyor. Maceranızı bugün planlamaya başlayın.